Ha, sonunda ben devam edebilirim. Lan beni çekme! Çekme lan! Hala çekme lan! Çekme lan! Çekme! Oğlum tamam ne? O şey ne lan? Beni çekme lan! Beni çekme! Gel çekmeye izin vermiyor ki acaba. Lan! Git lan, tövbe estağfurullah. Daha doğrusu arkadaşlar ben ateşli bu fırlatıyorum. Bow, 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 bow. Ya şu niye beni attık ki? Ee, Backrooms'a. Nasıl bir hazırlanayım? Ne oluyor lan, tövbe estağfurullah. Wow! Lan tövbe estağfurullah ya Resulallah. Ama lan o kim lan? Geliyor. Geliyor. Geliyor Enes. Lan kamerayı almayı unuttum. Lan kamerayı Lan. Abi ben ne oluyor? Ben şu. Seni yemeğe geldim. Ay gel lan. Gel lan aşır. Nam! Lezzetli de. Şunu da şeyini bu şey. Tavuşlandı. Tamamdır. Bunu da koştum. Bak bir daha. Şöyle bir bakarsak. Hadi.